Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung'un yeni yapay zeka paketi hakkında konuşacağız. Bu paket Galaxy S yirmi dört ve S yirmi dört Ultra gibi yeni akıllı telefonlarda bulunuyor. Peki bu yapay zeka ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor, hangi özelliklere sahip? Hadi gelin inceleyelim. Galaxy A I, Samsung'un kendi geliştirdiği bir yapay zeka paketidir. Galaxy A I, telefonunuzun hem iç hem de dış işlevlerini iyileştirmek için kullanılıyor. Örneğin fotoğraf düzenleme, ses tanıma, metin üretme gibi işlemleri yapabiliyor. Galaxy A I'nin en ilginç özelliği ise on-device özellikleridir. Örneğin, telefonunuzda konuştuğunuzu anlayan bir Dolmetscher var. Bu Dolmetscher sayesinde on üç farklı dilde anlık olarak konuşabilirsiniz. Ya da telefonunuzda çektiğiniz fotoğrafları otomatik olarak düzenleyen bir araç var. Galaxy A I'nin diğer on-device özellikleri arasında şunlar var. Telefonunuzda yazdığınız metni otomatik olarak düzenlemenize yardımcı olan, gezdiğiniz web sitelerinin içeriğini kısaca özetleyebilen, telefonunuzda kaydettiğiniz sesleri metne dönüştürebilen ve fotoğraflarınızın boyutunu, rengini, kontrastını veya kenarlarını değiştirmenizi sağlayan özelliklerdir. Galaxy A I'nin on-device özellikleri dışında da bazı cloud-based edilmiş özellikleri vardır. Örneğin Circle to Search, telefonunuzda çevirdiğiniz görüntüyü Google'a göndererek ilgili sonuçları almanızı sağlayan bir özelliktir. Transcription, telefonunuzda kaydettiğiniz sesleri metne dönüştürmenize yardımcı olan bir özelliktir. Galaxy S yirmi dört ve S yirmi dört Ultra gibi yeni akıllı telefonların fiyatları oldukça yüksektir. Ancak Galaxy A I ile bu telefonların bazı işlevlerini yerine getirebilmeniz mümkündür. Böylece hem daha ucuz hem de daha gelişmiş bir deneyim yaşayabilirsiniz. Galaxy A I'nin en önemli dezavantajlarından bazısı da güvenlik sorunları olmasıdır. Yapay zeka paketi çok gelişmiştir ancak hala tam olarak güvenli değildir. Örneğin telefonunuzda kaydettiğiniz sesleri veya fotoğrafları başkalarıyla paylaşmak istemeyebilirsiniz. Ama Galaxy A I bunları buluta göndererek sizin izniniz olmadan kullanabilir. Bu yüzden Galaxy A I'nin ayarlarını dikkatli bir şekilde yapmanız ve gizliliğinize önem vermeniz gerekir. Galaxy A I, Samsung'un yeni ve gelişmiş bir yapay zeka paketidir. Hem telefonunuzun performansını hem de kullanıcı deneyiminizi artırmak için tasarlanmıştır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.